Herkese merhaba. Bugün top lane'de Yasuo oynuyorum. 800K değil. Ama birkaç K'mız da vardır. Doran kılıcı şöyle klasik Yasuo başlangıcı. Karşımda Vayne var, bitkinlikli. Ben de bitkinlikliyim.
Sihirdar Vadisi'ne hoş geldin.
Conqueror girmiş, ben ayağa çabuk girdim. Lane'deki sustain'i Conqueror'dan daha çok işe yaradığı için Conqueror kadar savaşacağın zaman birisiyle her türlü
Minyonların harekete geçmesine 30 saniye.
Yasuo üstün çıkıyor zaten. Benim amacım bu ründe kısa fightlarda üstün çıkmak. Vayne'in beni outtrade edememesini sağlamak. Dövüştükten sonra canımı doldurabilmek. Çünkü Vayne tahminimce mahvolmuş kasar diye düşünüyorum ama mahvolmuş da kasacak takım yok bizde. Statik kasabilir, hayalet kasabilir ilk item.
Minyonlar harekete geçti.
Ben de hayalet, statik ikisinden birisini kasacağım. Hayalet daha OP ya sanki.
Adalet dediğin havalı bir söz.
Yasuo benden yardım istiyormuş. Red'den niye başlarsın abi? İlk defa denk geldim.
Geleceğin yerin olmaması kaybolduğunu anlamak.
Bir otoyu da bana attırdı. Flow Shield'ım gitti, sıkıntı yok ama. Çarp niye attın lan? Çarpı kaynattı. Uf, çok kötü oldu bunun için. Biraz da benim hatam ya.
Kılıcım kötü bir zehir.
Tamam, bana bir oto atacağım diye. Bir sürü damage yedi. Kim? Şöyle. Bir oto daha. Bir oto daha.
Sevdiklerinle vedalaş. Yolculuğun.
Bu biraz acıttı. Abi.
Bu yolda dönmeyeceğim.
Doran kalkanı bir pot bastı. Biz de basak o zaman. Vayne niye Doran kalkanı başlamış hiçbir fikrim yok. Benim buna kadar döveceğimi düşünüyor ki.
Bir tane minyona vursun. Güzel güzel. Tabii ki Vayne sıkıntı bir kardeşimiz ama olsun, bunun hesabı hakkından geliriz.
Bazı şeyler asla değişmez.
Şu yüz olduğu zaman can yenileyeceğiz tabii. E'sini attı. Şimdi lane'i burada donduralım.
Ölecektim. Abartılacak bir durum yok.
Base'e mi gitti ya? Tamam. Bir can yeniledik. Bir oto. Şimdi bak. Bir.
Onurum
Evet. Beni güzel dağılıyoruz ya. Sıkıntı yok. Bitkinliğim gitti ama sanki o da bana bitkinlik attı. Yok, atmadı.
Seni buradan hemen göndereceğim.
Q. Q da olmadı. Q'nun cooldown'u çok uzun ya. Öyle de. Q kükledim, duymuşsunuzdur. Dakika 5 olacak şimdi. 70-70 vurmaya başladık.
Sandığa çare yok.
Bir plate aldık. 18 farm, 39 farm. Tertemiz. Yürüyerek gelecek. Şimdi ilk item şu ayakkabıya mı çıksak ya? Yok ya. Şu beni bayağı rahatlatır lane'de.
Gücüm her geçen gün daha artıyor.
Bunu aldım. Mikrofonu biraz ağzıma yanaştırayım. Vayne SS ya. Heh, şimdi geldi. Uzun kılıç almış. Bir pot almış. Hançer almış. İlk item Yasuo ayakkabı çok OP oluyor ha. Tek kılıcı alacakken tek kılıcı almayı tercih ediyorum ya.
Tek kılıcı artı hayalet. Mesela şimdi tek kılıcı artı ayakkabı alsam adam uzun bir süre lane'de darlık yaşayacak. Şimdi çok farm var. Hiç aksiyon aramıyoruz. Şunun canı iyice azalsın. Q atayım da Q işaretleyeyim. Aha, ultim geldi. Taklayı ters attı. Şimdi bir daha. Şimdi Q'm geldiği anda fırlıyor. Bir tane farm kaçırdık ama olsun.
İlk kan döküldü.
E'sini attı. İlk kanı bizim takım döktü.
İnsanlar kırılmak
Bir rakibi katlettin.
Bitkinlikten gidiyorduk az daha.
Erdemli olmak benim için
Bir plate daha alırız.
onur dediğin isminde değil, erdemli.
Evet, tertemiz. Şimdi Vi Red'ini çaldırmıştı. Hiç takip etmedim. Ne oldu jungle'da, ne bitti? Scuttle'ı alan oldu mu? Ben tamamıyla Vayne'e fokuslandım. Kimse gelmedi gitmedi Allah'a şükür. Ayakkabıyı da aldık. Totem. Tamam.
Rüzgarı takip
Şu saatten sonra Vayne'in canı bayağı sıkılır.
Bir rakip katledildi.
Bottan da Lux bir kill aldı. Vel'Koz bunu bir Vel'Koz midde LeBlanc'ı kesmiş. 36 farm. 60 farm. Bayağı farm. Ama ben gerçi daha çok 60. 63 farm, 30 farm. Tamam. Güzel.
Ölmek kolay.
Şimdi bitkinliğim var. Ultim var. Bu arkadaş nerede acaba?
Elimi kendim
Aha. Vay, orada ne işin var lan? Kurtları mı alıyordu bu acaba?
Tek kılıç
Bir rakip katledildi.
Şimdi burayı ittirip resetlemeye çalışacağız orayı. Abi koşu yoluna kaçtır. Kötü mis gidiyor. Ama hadi vade almaya geliyorum.
Bugün yok, yarın yok.
Bir zaten almış da olsun. Ben aldım. Süper.
Suçlulara uyku haram.
İlk kuleyi de alalım.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti. Bir rakip katledildi.
Bir tane daha vurdurur muyuz ya?
Eve giden yolu arıyorum.
Ona mı vuracağım? Abi stun yedik. O zorla kesti.
Yasuo ağlatan olmaz.
Bak şimdi taktiğe bak.
Bir rakip katledildi. Bir rakip katledildi.
Potun birini bastım. Ziyan almasın diye. Zaten büyük ihtimalle iade edeceğiz birazdan. Hatta ikincisini de bastım. Gerek yok bota daha.
Daha kısa.
Seriye bağladı.
2300 para oldu.
Bu dövüş senin harcın değil.
Şu an bir hayatta ittiremiyor.
Onurumu kaybederim.
Abi.
Bir rakip katledildi.
Hadi bir at.
Bir rakibi katlettin.
Döndüm be. Tamam, bu bize çorap atacak. Ayağımızı örecek. Ayağımızı tutacak. Hava mı atıyorsun? Al.
Bir yaprağın
Şöyle daha iyi olur. Totemi alamadık ama olsun. Totemi de buraya atmışız. Oradaki totem de bizi hiç korumaz ya.
Aman vermiyor.
Xayah report. 118 farm. Dakika 12:39.
Bu hikaye daha yeni başlıyor.
Şu red buff'ını çalsam mı onun ya? White Tower'da. Bizimkinin red buff'ını. Bakayım. 3-4 farm var. 1 kill var. Şu milyonlardan bir kaysak ya şöyle.
Takımından biri katledildi.
Şöyle bakalım. 700 paramız var.
Seni kaybetmek çok.
Milyonlardan aldık. Bu Vayne'i birazdan keseceğiz. 3 saniye.
Seriye bağladı. Kule barikatları düştü düşecek. Seriye bağladı.
Easy. Bunun arkası falan vardır ya. Korkuyorum o yüzden. Bir tık jungle döneceğim.
Ne oldu? Gel bakalım.
Şu Scuttle bizimkini alacağım. Ben gideyim alayım. Şu ne? Hayat paro.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Öleceksin.
Daha yeni mi?
Abartılacak bir durum yok.
Oradan biraz kaçırdık ama olsun. 3 tanecik. Onun vision'ı verdiği vision daha önemli. Bir de Kayn'ı oyundan düşürüyoruz burada.
Kötü bir
Sadece vision değil. Kayn'ın base'ini bozduk. Base'e gidiyorum ya. Şunu alalım, şunu alalım.
ismi bile değil.
Totem yer kalmadı ama olsun. Şimdi bota gideceğim. Biraz botta dövüşelim.
Takımından biri katledildi. Buraya kadar.
Lane swap, hadi bak tersten bu sefer. Bu bir ilk. Ejderha alıyorlar.
Aman vermiyor.
Kayn ejderha mı alıyor ya?
Aman vermiyor. 2'de 2.
Easy easy. İkide de bitkinliği şu adamı atıyoruz ama hadi bakalım. Bir tek şu farmları çalalım.
Adalet dediğin havalı bir sözcük sanki.
Vel'Koz benim minyonlara gidiyordu. Benim gittiğimi görünce o gitti kendisi şey yaptı. Bu wave'i itip farm almaya geleceğiz. Minyonları almaya geleceğiz. Şey ya, mavi daha doğrusu, yanlış söyledim. Hop dağ ejderi.
Önerim.
Yasuo'ya karşı Vayne'de tutup da Doran kalkanıyla başlamazsın bence. Kesinlikle.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti. 2'de 2. Ezip geçiyor. Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Dönerci çata çata çata. Kule almayacağım ya. Kule almaya hiç gerek yok. Ha, mavi almış.
Kendini aştı.
Hop double buff. Bak bunu aldım mı? Bunu alamamış.
Katliam.
Kurtları aldım mı? Şu farmları... Şu farm daha. 174 farm.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Al Lcs var.
Seriye bağladı.
Bir daha geliyor.
Destan yazdı. Buraya kadar.
Hayır.
Durdurulamıyor.
Yes. Yes, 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 yes. Perfect dive. Bir tane daha mı vade alıyorsun? Şimdi bir tane vur, ölürüm ölürüm, boşver ya.
Ezip geçiyor.
Sen alırsın kardeşim benim. Benim milyon hedefim var. Tipi size. Şimdi bir de şunu alalım, şunu alalım. Gidelim tekrar. Fulle beni baba.
Erdemli olmak benim için.
Şu vampir asayla şimdi öyle bir can çekeceğiz ki. Vampir asa var. Şu ürün var. Ayağı çabuk. Sonra şunun içerisindekiler iki tane can çalma var. Göstereyim onları.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Kan tadı ve açgözlü avcı.
Yıkıma giden yol sandığından daha
Büyük ihtimalle Sörerler niye vermiyorlar ya? 20'de verecekler herhalde. Birisi vermiyor. Bir manyak. Bir manyak inanmış. Ve acı çekiyor. Mahvolmuş almış. Keşke bak mesela bak o da hata bende. Başta söylemiştim. Vayne'de başlangıçta mahvolmuş almak çok mantıklı olmuyor.
Bir rakip katledildi.
Hakan şimdi double kill.
Destan yazdı. Takımın bir kuleyi yerle bir etti. Destan yazdı. 2'de 2.
Kill salamam kardeşim. Farm farm farm.
Katliam.
Hadi bitirelim oyunu. Dakika 19 olmadan 200 farm.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
GG. Arkadaşlar Yasuo da Vayne'i böyle güzel tokatlıyor. Yine düşük elo. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Abone olursanız kanalıma sevinirim.